Samsun'da dediğiniz gibi başı çekiyor. Özellikle dün akşam Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on üç ile on dokuz Mart tarihi arasındaki illere ilişkin vaka haritasını açıkladı. Vaka haritasında yüz bindeki nüfusa göre beş yüz sekiz virgül doksan yedi ile Samsun ilk sırada yer aldı. Tabii ki bu vaka artışları Samsun'da Şubat ayı ile itibaren başlamıştı ve Mart ayında da artarak devam ediyor. Bunların en büyük sebepleri arasında da uzmanlar özellikle akraba ziyaretlerini, ev ziyaretlerini ve cenazelere katılımların yüksek olması, taziyeleri yüksek olmasını belirtiyor. Sizin de belirttiğiniz gibi Samsun kırmızı renkte ifade ediliyordu ve kırmızı renkteki bu ilde cenazelere katılım oranları otuz kişiyle sınırlandırılmıştı. Fakat sınırlandırmayı aşmalar, özellikle e, taziyelere fazla katılımın olmasından nedeniyle de vaka sayılarında artışlar devam ediyor. Bizler de şu anda Samsun'da kısıtlamanın yaşandığı bugün de kontrol noktasından ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii ki kent genelinde ve ilçelerde denetimler sıkı bir şekilde devam ediyor ama istenilen seviyede vaka sayıları bir türlü düşmüyor. Ayrıca Samsun'da vaka sayısındaki devam eden artış Hayat Eve Sığar uygulamasına da yansıdı ve kent merkezi gösterilen haritada kırmızı renk ile kaplandı. Samsun'da on iki, altı ile on iki Mart tarihi arasında dört yüz elli sekiz olan vaka sayısı on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki haritada beş yüz sekiz virgül doksan yedi oldu. Kentte vakaların sebeplerini dediğimiz gibi ev ziyaretleri, cenazeler dedik ama önemli bir ayrıntı da yine testleri pozitif çıktığı halde bunu saklayan, karantina kurallarına uymayıp dışarı çıkan kişilerin tespitine yönelik denetimler de devam ediyor Nihan Koyuncu Yontar. Bununla ilgili de dün Samsun Valiliği önemli bir yazılı açıklama yaptı. Özellikle kent merkezindeki ilçelerde denetimlerde pozitif veya temaslı olup karantina kurallarını ihlal eden dokuz kişi tespit edildi ve bu dokuz kişi de E, gerekli idari işlemler yapıldı. Samsun'da dediğimiz gibi önemli kararlar da alınıyor tabii ki. İlave tedbirler de hayata geçiyor Nihan Koyuncu Yontar. Vaka sayıları giderek arttığı için kentte e, detaylı e, ilave denetimler hayata geçiyor. Onlardan da kısaca hemen bahsetmek istiyorum. Özellikle zincir marketler ve zincir mağazalarda H E S kodu uygulamasına geçildi. Kentin önemli işlek caddelerinde H E S kodu uygulamasını tekrar geçti ve e, özellikle de e, kentin üç ana girişi olan Ankara, Sinop ve Ordu bölgelerindeki karayollarında oluşturan kontrol noktalarında şehir girişleri artık H E S kodu ile yapılıyor. H E S kodu hayatın bütün noktalarında yapılarak özellikle pozitif ve temaslı kişilerin tespit edilmesinde ve vaka sayılarının aşağı doğru çekilmesinde oldukça önemli diyelim ve sözü tekrar Samsun'dan Nihan Koyuncu Yontar size aktaralım.